Sizinle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta hayatta kalma modu oynuyoruz. Yani Survivor. Ne oluyor? Niye kıramıyorum? Arkadaşlar ben bunu ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar videomuza devam edelim. Şimdi kırabiliyoruz herhalde. Evet. Ev yapacağız. İlk önce kendimize bir. Şunları kırak. Oo şöyle. Arkadaşlar arkada ses geliyorsa onun için siz de baştan özür dilerim. Şuraya da kırak. Bir de şu var. Şunu da kırak. Açıl kırak. Kırıldı, tamam. Arkadaşlar Minecraft seri seri gelecek. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye. Onun gibi gelecek. Arkadaşlar. İşte öyle. Arkadaşlar Koronavirüs Türkiye'ye geldiğinden beri dışarı bir adım bile atmadım. Bir adım bile yani arkadaşlar. Arkadaşlar şunu yapak. Şöyle ah. Tak tak. Seri seri gelecek. Onu dedim. Ne dedim? Arkadaşlar bu tarz videoları gelmesini istiyorsanız eğer videoyu beğenip videomuza like atmayı unutmayın. Şunu kırak bir. Şu evi azıcık daha mı büyütsem? Bu yeterli. Yarın bir video daha atarsam ya da bugün bir daha video atarsam işte bugün video atarsam adı ne? Evimizi büyütürüz. Büyütürüz. Ne büyüteriz ya, büyütürüz işte. Şöyle kırak şunu da. Hop. Kırak. Kır, kır. Ah ya, yanlışlıkla onu kırdık. Ya niye kırdık diyor, onu kırdık diyeceğime kırdık diyor. Bir keçi falan yok, koyun falan yok mu? Şu evi tamamlayıp koyun bulmaya gideceğim. Akşam nasıl uyuyacağız çünkü.
Şimdi hop. Şunları yap. Çıkak şuradan. Şuraya. Hop. Keşke crafting table yapsaymış. Şu çatıyı da doldurayım. Yetecek. Yetti. Evimiz küçük olduğu için şuraya bir yatak koyarız. Bir de crafting table koyarız şuraya. O kadar iyi. Yeter işte bu videoluk. Bir tane crafting table yapak. Şunu şuraya koydum. Gideceğim ve koyun sesi mi geldi bir yerden? Oo evet. Çok şanslıyım. Hadi en az iki tane ya öldüreceğim ya seni gel. Al al. Al. Kaç tane düştü? Hadi iki tane de ya, bir tane düşmüş. Şunu da alak bari. Öf ya. İki tane daha, iki ya da bir tane daha bulmam lazım. İki tane daha bulmamız lazım arkadaşlar. Şuradan bakıyorum. Bakayım. Evimi de bir de kaybetmek istemiyorum. Ona korkuyorum. Bu ne ya? Çubuk. Nereden düştüyse. Ya bu ne? Ya seni öldürmeye mecburum ama aslında seni de öldürmek istemiyorum ya. Küçüklerden yün düşmüyorsa ben niye öldürdüm onu ya? Küçüklerden düşmüyorsa ben niye onu öldürmüşüm? Bu ne ya? Şuralarda bir yerde kesin bir koyun vardır da. Yok mu? Yok. Devam. O zaman evimizin oraya gidelim. Aha koyun. Koyun var. Koyuncuk. Al sana. Ya hep ben bunu koymaz. Aha düştüm. Koyun kaçma. Oyunu da oradan alırım.
Nerede ya? Ya niye kaçıyor ne? Aldım. Aynı renkten düşmesi önemli değildir inşallah. Bu açık, bu beyaz. İnşallah o önemli değildir, yoksa işimiz bitti. Son bir koyun lazım bana. Ev neredeydi? Evi kaybettim mi? Ha, kaybetmemişim burada, tamam. Şu karşıya gitsem mi? Yoksa şu yana mı? Ben şu yana gidiyorum dümdüz. Koyun bulmam lazım. Orada köy var. Köye yerleşeyim ben. Ben köyde oturacağım arkadaşlar. Orada bir basit yoldan arkadaşlar. Köy var orada. Köyde kalayım birkaç bölüm. Birkaç bölüm köyde kalırız. O ev için malzeme biriktiririz köyde. Köyde kalacağım evet birkaç bölüm. Şuradan gidelim. Şu ev güzele benziyor. Bir bakak. Bu evde kalır mıyım? Üst katta peki burası kütüphane, tamam. Üst kat ya yatak yoksa ben kalmam. Havada akşam olmaya başladı. Arkadaşlar şuradan burada yatak vardır. Köylü kardeş uyanır mısın? Yok, uyanmaz bu. Golem var orada. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa tekrar özür dilerim. Yatak lazım bana. Yatak. Yatak bulursam her şey tamamdır. Ama burada da yatak yok. Zombiler gelecek. Golem kardeş. Golem koru beni. Golem öleceğim. Herkes var. İlla bir köylüyü kaldırmam lazım. Burada yatak olsun. Açıyorum, yatak olsun haydi. Yatak. Açtığım yerde de niye yatak yok? Yok artık. Bulduğum şeye bakın.
Arkadaşlar, arkadan ses geldiyse gerçekten özür dilerim. Şunu giyek. Başka eve gidiyorum. Bu. Burada vardı. Hayır hayır hayır. Hayır. Vurma vurma vurma. Vurma vurma. Kapa. Köylü kalk, ben uyuyacağım. Korktum. Köylü kardeş, özür dilerim. Çünkü çok korktum. Bir de obsidiyen nasıl buldum? Beni öldürmeye gelmesin değil mi? Yok da gelmez. Korktum. Aa, iskelet nasıl ölmemiş? Gel lan. Gel. Seni döveceğim. Ellerimle döveceğim. Şu kemiği alak. Köpek olursa köpek besleriz. Ödüm patladı. Akşam hani geldi ya işte o iskelet. Arkadan sıkınca korktum öleceğim diye. Evleri niye kurcalıyorsun derseniz. Çünkü bir dakika. Şimdi köylülere bakın. Bakın evlere gidiyor. Çıkan olursa golem de arıyor onları. Ama gerçekten zombi sesleri geliyor. Havanın sabah olduğu halde. Bunun altında sandık var mı merak ettim. Bazen oluyor da. Yokmuş bu tur. Hop. Ben bu evde kalırım işte. Güzel. Bu bölüm kalırım buralarda. Açlık sıkıntımız var ama.
Yemeğim yok. Köylü şunu bana ver. Acıkırsak yeriz. Takas desek ne istiyor ha? Yok. Ne yaptım ben? Geri verin yiyeceğimi. Gitti ya. Seni döveyim bir. Onun çocuğu var diye onu dövmüyorum, o yüzden seni dövüyorum. Kaçma. İki tane oldu. İyi. Arkadaş. Arkadaşlar gene arkadan ses geldiyse çok hem de çok özür dilerim. Şu obsidian nasıl bulduk şaştım arkadaşlar. Şuralardan gezinek. Oo, zümrüt var. Ama zümrüt en basit bulunan şeylerden biri. Arkadaşlar 2 dakikalık videoyu durdur. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bye bye.